Diyojen çarşıda geri geri yürürken kendine gülenlere şöyle diyor. Siz yaşam yolunda yanlış yöne gittiğiniz halde benim geri geri yürümeme gülmekten utanmıyor musunuz? Yığınla servet biriktirenlere de bir şeyler söylüyor Diyojen. Onların, yani yığınla servet biriktirenlerin aşırı yoksullar olduğunu söylüyor. Evet, yanlış yöne gittiğinden habersiz herkesi kendi yoluna çağıran insanların popüler olduğu bir çağda yaşıyoruz. Kulaklarda sürekli boş ver, bana ne, ne yapabilirim ki cümleleri çınlıyor. Her şeyin sayılara, istatistiklere dönüştüğü bir çağda yaşıyoruz aynı zamanda. Oysa sayılar ve istatistikler acımızı ne anlıyor ne de paylaşıyor. Kimse ne dinlemek ne de anlamak istiyor. Herkes çoğunlukla ikna etmek istiyor. Karşıdaki insanları kendi fikirlerine ikna etmek istiyor. Öte yandan korkuları bile efendi bildiklerine ait olan bir sürü köle etrafımızda. Güçlü olandan vazgeçme cesareti olmayan bir sürü insan etrafımızda. Böyle bir zalim çağdayız değerli arkadaşlar. Sürekli bir mutluluk isteği de var insanlarda. Oysa yapacağımız her şeyde mutlu olabileceğimiz bir konfor alanını istemek, bunu beklemek mutsuzluğun asıl kaynağı olabiliyor. Mutluluk isteğini de mutsuzluktan kaçmayı da dizginlemeliyiz. Kolay olan her zaman huzur vermiyor. Doğru olanı yapmanın yanında yapmamamız gerekenleri de bilmeliyiz. Konfor alanından çıkmamız gerekiyor. Konfor alanından çıkmaya niyeti olmadı mı insanın tercihleri pek değişmiyor. İnançlar ve ilkeler ayrımında konfor alanı çoğunlukla ilkelerden yana olmuyor. Bizim için konumu ne olursa olsun ilkelerini değil, ilkeli bir yaşamı değil, ilkeli tercihleri değil, kendi durduğu yeri ne olursa olsun tercih edenleri hayatımızdan çıkarmayı değerlendirmemiz gerekiyor. Ne yapacağı ve yapabilecekleri üzerine hiç düşünmeyenler çok yorucu çünkü. Bu insanlara ne yapmaları gerekeni söylemek ve ne yapmalarını beklemek daha da yorucudur.
Konfüçyüs bunları söyleyemem diyor. Yani ne yapacağını ve ne yapabileceği üzerine hiç düşünmeyen insanlara yapabileceklerini veya yapması gerekenleri ne söylemeyi denemem diyor. Böyle bir işe girişmem diyor. İnsanları yönlendirmek, onlara rehberlik etmek, ne yapacaklarını söylemek oldukça yorucudur çünkü. Bir süre sonra ciddiye alınmayı, dinlenilmeyi beklemekten, insanların bir şeyleri değiştirmelerini umut etmekten yoruluruz çünkü. Ezberlerle ve rutinlerle yaşamak bir yerde gereklidir elbette. Ama bu durum müthiş de bir konfor alanıdır. Yeniliklere ve değişimlere engel olur bu durum çoğunlukla. Ezberleri bozulsun istemeyen insanlar her yerde. Kendi yanlışlarına doğrunuzu çekmeye çalışır bu insanlar. Doğruyu söylemeniz kusur olur. Taşlanırsınız. Siz doğru kalırsanız onların eğrilikleri bilinir çünkü. Ancak eğri olmak erdem olamaz. Doğruluktan eğriliğe geçmek hiç olmaz. Sürekli olarak cehaletten bahsedilen, cehaletin sürekli küçümsendiği bir çağdayız aynı zamanda. Ağzını açan cehaletten bahsediyor. Nereye dönsek cehalet vurgusu var. Ne zaman vazgeçilir bilmem ama cehaleti küçümseyerek, yok sayarak, etkisiz bir kabullenişle meseleleri çözmeye çalışmak da ayrı bir cehalet gibi geliyor bana. Eğitimle her problemin çözülebileceği görüşü de bence tartışılmaya açılmalı artık. İnsan ne kadar okursa okusun zihinsel putlarından kurtulamayabilir çünkü. İlginçtir. Bir düşünceden, inançtan veya kültürden kurtulup başka bir inanç, başka bir düşünce veya kültüre köle olabilir insan. Kendi gibi olmayana tahammülü gittikçe zorlaştıran bir durumdur bu aynı zamanda. Köle olmamak için emek vermeli değerli arkadaşlar. Aslında rahatlamaya ve alışmaya değil, gerçeklerle temas etmeye ve yüzleşmeye ihtiyacımız var. Algılarla yaşamaya alışınca analiz yeteneğini kaybediyor insan.
İlkeli olmak algılarla değil, hakikatle ve akılla kurduğunuz ilişkiyle mümkündür ancak. Hakikati umursamadı mı bir insan bir düşünceyi put edinir. Sizin hakikati hep arar olduğunuzu anlayacak kapasitesi olmadığı için ne yaparsanız yapın kendi etrafında dönecek ve hakikat arayışınızı küçümseyecektir. Hakikati aramak, yola katlanmak emek ister çünkü. Kendine her alanda efendi arayan insan doğasında olan özgürlüğe kendisi bizzat karşı çıkıyor demektir. İnsan kendini aklını kullanma olgunluğundan alıkoymamalı değerli arkadaşlar. Efendiye ihtiyacı olmadan yaşamayı öğrenmelidir. Doğasında köle olmak da özgür olmak da vardır. Hangisini seçerse insanın yazgısı o olur. İşin sanat yönü de üzerinde durulması gereken bir başka nokta. Genel bir durum ama özellikle Türkiye'de sanat popüler olmanın, şöhretin aracı olmuş durumda. Entelektüel zeminde yapılan sanat kendi içine çekildi. Özellikle gençlerin çoğunluğu tabii popüler sanat ile ilgileniyor. Hakiki manada estetik değeri olan şiir, roman ve diğer yüksek sanat alanları sadece o sanatı üretenler ve azınlık bir zümre tarafından takip edilir oldu son dönemde. Tabii özellikle şiir benim ilgilendiğim alan olduğu için şiirde biraz daha bu durum göze çarpıyor. Bunun tabii farklı sebepleri var. Öte yandan sanatçı ile şarkıcı ayrımını da yapamaz olduk. Hele işin içine ideoloji girince her kesim kendi zümresinden isimleri parlatma yarışına girişiyor. Tabi bu isimler ne yapsa kabul görüyor. Yazdıkları yüz binler satabiliyor. Söyledikleri şarkılar milyonlar dinlenebiliyor. Toplumsal bir karşılığı olduğu da kesin. Peki ya sanatsal değeri? Bunu dikkate almaktan çoktan vazgeçmiş görünüyoruz. Bu duruma da kılıfımız her zamanki gibi hazır. Peki sanatsal değerle ilgili, yüksek sanatla ilgili, popüler sanatla ilgili, bu kavramlarla ilgili ne biliyoruz? Pek bir şey bildiğimiz söylenemez. İnsanlar saçmalama özgürlüğünü, sanatsal hiçbir değeri olmayan eserleri özellikle son dönemde postmodernizm deyip önümüze koyuyor. Birini veya bir eylemi, bir düşünceyi mi eleştireceksiniz? Postmodernlik yanınızda. Etiketleyin gitsin. Vurun postmodernizmin sırtına.
Postmodern, postmodernizm, postmodernlik, bunlar hep birbirine giren türlü türlü kavramlar. Sürekli birbirlerinin yerlerine kullanılıyor, karıştırılıyor. Postmodernizm tabi sanatla ilgili. Postmodern ve postmodernlik daha genel, daha geniş, daha başka anlamlara sahip. Tabi bu kavramları kullandığınızda sanki düşüncenize derinlik katmış oluyorsunuz ya da daha bilgili görünüyorsunuz. Bu kavramlar ağızlarda sakız oldu son dönemde. Postmodernizmin başka bir anlamı var. Başka bir içeriği var. Geniş ve uzun bir bahis. Ama iş bu kadar elbette ki basit değil. Telaffuz etmesi kolay, etiketlemek kolay. Ama açıklamaya geldiğiniz zaman elbette ki işin kuramsal yönü bambaşka. Bu durumun da tabii toplumu sanatsal olarak aşağı çekmesi nasıl aşılacak? Tünelin ucu karanlık, pek aşılamayacak gibi görünüyor. Bakıp görmek lazım. Popüler kültürün kuklası olmuş sanatçılar da aslında eserleriyle kendi kitlesinin duygu ve düşüncelerini bir yönde onaylıyor. Aksine entelektüel seviyedeki insanlar ise kendi ruhunun derinliklerinde yol alıp hem kendini hem de kendi dışında olan bitenleri veya yaşayan insanları anlamlandırmak için iyi sanata ihtiyaç duyar. Yani bu durumda özellikle insanlar bir noktada sanatı değil, sanatçı ve modern sanat belli bir entelektüel seviyenin altındaki insanları sanattan bir noktada dışlıyor. Bu durumda birbirine karşıt iki kitle yaratıyor. Entelektüel zeminin oldukça yükseldiği bir yer ve popüler kültürün seviyeyi oldukça düşürdüğü bir yer. Bu karşıtlık giderek daha da keskinleşiyor. Sosyal medya da gündemimizde olmalı tabii. Sosyal medya mecralarındaki durumlar da bazen can sıkıcı oluyor tabii. Yani yaptığınız ironiyi açıklamak zorunda kalıyorsunuz mesela. Herkes hoyratça bir şeyler yazabiliyor. Empati yok. Anlama çabası yok. Ezbere cevaplar. Birini eleştiriyorsunuz mesela, hop toplanıp organize hareketlerle size yazıyorlar, bazen de saldırıyorlar. İşte linç diyoruz buna. Korkmak, çekinmek değil ama bir şeyler yazarken tabii seviyeyi korumak, önemli ve sanki bu seviyeyi korumak da sınav gibi önümüzde. Kendi görüşünü en sert şekilde yazan insanlar karşıt tüm görüşleri de küçümsüyorlar ve bir noktada sizin onlara cevabınızı veya sizin başka şekilde yazdığınız başka düşüncelerinizi bu ve bu düşüncelerden alınıyorlar. Ve daha sonra sizden saygı gösterin efendim diyorlar. Başka düşüncelere, seçimlere tahammül etmeyi elbette ki çok çok önemsiyorum. Ve bugün en çok ihtiyacımız olanın da farklı olana her ne olursa olsun tahammül olduğunu düşünüyorum. Yapılan yanlışı bir başkasının yanlışı ile örtme düşüncesi, çabası bize has olsa gerek. Kendine tahammül edemeyen hiçbir şeye tahammül edemiyor. Ve fakat düşünce zemininde her düşünce eleştirilir. Hem eleştiriyi hem de eleştiriye tahammül etmeyi öğrenmeliyiz. Yaşama şansı ve ifade ortamı bırakılmayan düşünce hınç ile karışınca keskinleşip dogma haline gelebilir. Oysa düşünceye yine bir düşünceyle karşı çıkmamız gerekir. Her ne olursa olsun, her ne yaşanırsa yaşansın, düşüncemizi değiştirmemek marifet ve ilkeli olmak değildir. İkna olmayı da öğrenmeliyiz. Karşı argümanları anlayıp kendi düşüncelerini de eleştirmeli ve bazen terk etmeli insan. Ömrü boyunca bir kez olsun kendi tercihi üzerinde düşünemeyenlerle mücadele etmek zor.